Arkadaşlar şu hale bir bakar mısınız ya? Dumandan göz gözü görmüyor şu an. Baba sen çık bir de şey olacaksınız. Görüyor musunuz? Aman.
Ya, ya yaptım o kadar yaptım.
Şu an duman altı yani nasıl net göreceksiniz bilmiyorum ama şöyle çıkıyor daha
Yaptım da.
Gidiyor mu Hakime, nasıl oldu?
kapılara. Çok kötü geliyor anne hala duman.
Yalan.
Evet evet.
Oh.
Çok kötü geliyor aman.
Oh.
Ne olacak bu böyle?
Hakime.
Şuranın halini bir gör anne.
Girme girme.
Babam geliyor dur.
Girme Hakime. Oraya bakacak karşı.
Kız böyle olmaz diye kaç gündür net doldu mu acaba?
Olmuyordu. Ha ne oldu ki bu yana ya?
Ay keşke yakmayaydık vallahi.
Bilsek kuzum, ne bileyim ben ya. Şu odalarda açayım ben Hakime. Şöyle geçeyim de.
Nelere aç. Çık baba çık.
Salona girmesin, örttünüz mü Hakime?
Bir şey yaptım ben de.
Örttü Ejder.
Çık çık hasta oradan.
Bastırıyor bastırıyor.
Bırak.
Bir elimi soktum içine içine çıkardım da.
Çık gelin gelin dışarı gelin.
Çık çık sen siz siz ikiniz hava alın.
Gelin gelin buraya gelin.
Çatıya çıkıyorum ben bir.
Aman iş çıkardık gece gece.
Çık çık hava al orada bir.
Ya kadek.
Çık salonu örtüvereydim. Oraya girmesin. Salon kapısını.
Bak. Görüyor musunuz dumanı? Arkadaşlar ya şuna bakın vallahi. Duman yani full duman. Ve hala daha çıkmaya devam ediyor. Ama yanıyor yanıyor. Yanınca gidecek herhalde. Üf.
Çık annem gel gel. Hakime gel.
Yanmaya başlamış ama. Hala bu tarafa doğru dumanlar çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Bütün camları pencereleri açtığımıza rağmen. Biz de anamla dış kapıda bekliyoruz.
Şöyle biraz yaklaştıkça görünüyor.
Babam da yukarıdan bir şey yapacak galiba.
Çok uğraşıyor, bacaya uğraşıyor.
Evet bacayla uğraşıyor. Bakayım duman geliyor mu?
Aman her sene oluyor böyle Hakime. Her sene oluyor. Bak yere girerken görünüyor Hakime duman.
Bakın.
Dumanın bu yana gelişi.
Bakın duman. Oha. Hala çıkmaya devam ediyor.
Geri geri gel bak Hakime.
Oh.
Hakime gel geri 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 geri.
Oh çok kötü duman.
Ha, nasıl görünüyor buradan?
Evet evet görünüyor. De kameraya pek yansımıyor.
Nasıl şaşırıyor? Ee,
Of.
şuradan, şuradan çok görünüyor Hakime, bak bak belli zaten.
Bakın hala devam ediyor.
Tam şu merdivenin oradan görünüyor. Orada açık dur hadi.
Evet evet.
Gel Hakime. Hakime.
Heh, geliyor. Evet sonunda dumanımız gitti arkadaşlar. Babam sağ olsun halletti onu da. Şimdi sobam yandı benim. Babam buraya televizyon da ayarladı bana. <laughs> Siz düşünün yani keyfimde diyecek yok. Birazdan Masumlar Apartmanı başlayacak. Masumlar Apartmanı'na bakacağım. Öyle başlamasını bekliyorum.
Suyum falan da böyle hazır yanımda. Oh! Günaydın dostlar, günaydın ablalarım, günaydın arkadaşlarım. Yine sabah güneşi <laughs> yüzüme vuruyor ve aynı ceketleyim. Ee, sanacaksınız ki hepsi aynı gün. Aynı gün değil aslında. Bugün günlerden çarşamba. Sadece annemde bu ceket var. Ben kendime getirmediğim için devamlı aynı ceketi giyiyorum gibi gelebilir. Bunu da açıklama yapayım dedim, içim rahat etmiyor. Hemen az önce uyandım. Annem gel, babam gel, Ejder falan hep dışarıdalar. Malım Maşat'ın yanındalar. Ee, ben de uyandım. Elimi yüzümü bir yıkadım. Kendime geleyim diye. Tam enerji veremedim size belki de. Ama sesi bile değişik ya. Bakın. Aa, kalınlaşmış gibi. Her neyse. Onlar gelene kadar dedim çay suyu falan koyayım hiç yoktansa. Geldiklerinde çayımız hazır olsun diye düşündüm. Değil mi? Mantıklı. Şu önceki çayı dökelim bir güzel bunu. Ama çöpe değil. Dökülsene. Durun. Evet, döktüm sonunda. Çay atıyoruz. Babam gel, yani annem gel bayağı değişik atıyor çayı. iki kaşık, üç kaşık böyle normal çay atıp şuradaki ada çay mıydı neydi, unuttum bunları ben. Her gün söylüyor size ama unuttum adını. Ihlamurdu galiba ya. Birazcık onlardan dolduruyoruz. Şöyle bayağı dolduruyoruz. Çaylıktan çıkıyor yani anlayacağınız. Şurada da otların ee, şeyleri var. Ne derler bunlara? Sapları mı derler böyle. Bir de onlardan katıyoruz. Aslında sağlıklı bir çay oluyor yani. Güzel. İlk başta tadı birazcık pek hoşuma gitmiyordu ama alıştım galiba. Bugün arkadaşlar cumartesi, pazar, pazartesi, salı. Beşinci günüm burada. Ama bugün de bir şeyler yapalım diyoruz. Yaptıktan sonra yarın gideyim ben ya artık. Çok da kalmayayım bence. <laughs> Ee, hem evimin işi de duruyor. Çamaşırlarım da duruyor. Çünkü yağmurluydu ya ben gelmeden önce bayağı yağmurluydu. O yüzden çamaşırları doğru dürüst asamamıştım. Ondan çamaşırlar duruyor falan peşman. Diyorum yani gideyim evime de gideyim bir artık. Fazla yeterli bence. Aa, ben buradan beni net görürsünüz dedim. Şuradaki tahta net göstermedi beni bak. Neyse. Şu çayı atayım geleyim ben hemen sizin yanınıza. Tamamdır, çay attım arkadaşlar. Dünden e, böyle bir mantıdan kıyma kalmıştı. Bunu da kavuralım ya bence, değil mi? Banar yeriz. Annem patlıcan çıkardı diye geçen buzunu koyvermediydi. Şimdi buzunu koyvermiş. Büyük ihtimal bunu yapacağız. Peynirimizi çıkartalım.
Birazcık tereyağı, zeytin ve şu kahvaltılık sos. Şu tavada kıymayı kızartırız. Ama daha annem gün geleceği yok gibi, o yüzden şurada bulaşıklar var. Aslında gece akşam bulaşığını yıkamıştım ama işte çekirdek çitledik. Tekrar karnı acıkan falan oldu derken işte kekten yedik falan. Öyle derken yine bulaşık olmuş. En iyisi ben annem gelene kadar, çay suyu da kaynayana kadar şu bulaşıkları halledevereyim. Gari. Evet, bulaşıklar tamam. Çayı da attım. Artık ben en iyisi bunları kösülteyim, kızartayım falan da gelsinler yani, çağırayım da. Ee, bunu ben böylece dökeceğim. Birazcık da yağ ekledim. Şimdi karıştıracağım bunları. Şöyle, ama bir elimi tutmam lazım. Burası düşecek gibi. Ve anam gel geldiler.
Çocuklar da dağıldı. Günaydın Akişim, fıstığım, bebeğim.
Günaydın. <clears throat> Yine bir baskın.
Günaydın kuzum. Bak ben elimi kolumu bir de sıvadıydım.
Hava sıcak mı?
Bugün soğuk biraz. Bir tık soğuk. Günaydın, günaydın anneciğim.
Günaydın.
Herkese günaydın. Günaydınlar.
Anne dünkü videomuza bayılmışlar. Gülmekten yarılmışlar.
Ya.
Vallahi yorumları bir gör.
<laughs>
<clears throat> Benim sesime de bugün bir şey oldu.
Gerçekten hiçbir şey yapmacık değil. Neyse o. Öyle.
Hadi hadi hadi.
Doğal halimiz. Doğal.
<coughs> Yanacak şimdi şey, yanacak. Yanacak. Koydum gittim dışarıya bunu. Hı, hı. Cimicik bu da kime yetecek bilmiyorum ben ya. Bakalım neyse. Patlıcanı böyle yaptık arkadaşlar. Kıymayı kızartıp işte kavurup üstüne döktük. İşte çayımız mayımız.
Közlenmiş patlıcanın üstüne dök.
Şimdi kahvaltımızı yapıyoruz. Afiyet olsun bize. Ejder de yemeğini yedi. Hemen oyunun başına geçti.
Günaydın.
Saçımı birazcık düzelttim. Kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Ceketi de değiştirdim. Başka ceket giydim artık sonunda. Nescafe yaptık. Böyle.
Öpücük attı.
Oturuyoruz birazcık. Dinleniyoruz.
Merhabalar, merhabalar. Herkese selam olsun.
Sıcak bir şeyler içelim dedik. Türk kahvesi yerine bugün de Nescafe içelim dedik. Annem içmiyor. Sen, ha, annem maden suyu içiyor.
Ben soda içiyorum. He.
Biz de Nescafe içiyoruz. Öyle biraz dinlenelim dedik. Oturalım.
Ben hep sodayı çok severim.
Adeti sevmem.
Sade, sade sodayı çok severim.
Öyle yani.
Şimdi işbaşı.
Şimdi işbaşı yeniden.
Ne zaman?
Ee, benim işlerim var biraz. Hakime de yine biraz bir şey yapacak.
Evet.
Sürpriz. Sürpriz bir yemek yapacak Hakime yine.
Evet. Ama birazdan.
Ben sade o, o bir şeysini hazırlayacak. O, ondan sonra beraber yapacağız.
Ama birazdan. Bir şu kahvemi içeyim de.
Evet.
Ondan sonra daha yorumlara da cevap veremedim zaten. Birazcık da onlara bakayım olmazsa.
Kusura bakmayın. Biz müsait olduğumuzda hemen seve seve cevaplayacağız.
Aynen ama işi oldu mu pek e, yorumlara cevaplayamıyoruz hemen. Yoksa aklımızdasınız yani.
Tabii ki.
Bakın, yumurta doğal, organik, yeni yapım.
Çinli'nin mi? Kurk.
<laughs>
He.
Yeni yapım tavuklarımızın yumurtası. <laughs>
Evet. Biri kara kızınmış. Biri de köylü köylü güzel değil o. Şehirli güzelliğinmiş.
Allah Allah. İkisi de zaten farklı renk.
He. Farklı evet.
Kendi renklerine göre mi çıkıyor?
<laughs> Demek ki bak açık karaya yakın bu.
<laughs> Şalvarı da giymiş, tuvaletleri çamaşır sulayacak anam. Bana yaptırtmıyor. Ee, çünkü ben bir şey hazırlayacağım şimdi, yemek yapacağım. Ee, onun için ben oraya, annem de oraya gidecek. Kankalarım yine ben ve yine bir bulaşık. Ne yapacağız bilmiyorum bu bulaşıklardan. Köpükledim ben de. Son anda aklıma geldiniz. Dedim açayım, ne yaptığımı görsünler. Hakime boş boş oturuyor sanmasınlar dedim. Anam sizce beni boş boş oturtturur mu? Hayır. <laughs> Aynen öyle. Tahmin ettiğiniz gibi her yerde bulaşık bende. Aha. Dur, anamın dediği gibi şunu şuraya at. Heh. Su boşa akmasın. Doğru. Su da buz gibi ha. Güneş enerjisini de kullanmıyoruz ya. <laughs> Dondum. Don. Su azaldı, kesin biri su açtı. Şöyle biraz açalım. Ya bulaşık bulaşık. Ama bu nerede olursan ol, benim evde de bulaşık, burada da bulaşık. Bu kadınların her zaman bulaşık. Tabii ki bulaşık makinesi olanlar bulaşık makinesine döşüyorlardır. Böyle ama bazen suyla uğraşmak insana iyi geliyor, biliyor musunuz? Böyle güzel oluyor yani. Ben öyle düşünüyorum. Az önce bunlarla hep bir şeyler yaptım. Bir yemek tarifi. O yüzden bunları ben batırdım hep. Birazcık da kahvaltıdan kalan vardı. Bak su kapattılar, çoğaldı suyumuz. Heh. Birazcık da kahvaltıdan kalmıştı. Öyle işte. Yıkamasam birikecek birazdan. O yüzden hemen yıkayayım dedim. Ne yapalım? Size de ne yaptığımı göstereyim dedim. Tepsimizi de hemen.
Şöyle. Şuraya koyalım. Şu tavayı da biraz ıslattıydım. Kendine gelsin diye şurada köpüklü suyum daha duruyor. Biliyorsunuz köpüklü suyu biz atmıyoruz. <laughs> Köpüklü suyla annem e, bir şeyler yapıyor. Ah, buraya sürmeyecektik galiba. Sürecek miydim? Burası kara ya. O yüzden e, bezimiz kara oluyor. Şöyle göstereceğim şimdi. Bazen ocakta kullandığı için siyahlık oluyor. Tamam. Bulaşık bitti. Dur şunu da yıkayayım. Heh. Şurayı da. Şuralarda benim bir şey vardı. Heh. Şununla da etrafı hemen ıslatıvereyim. Şöyle temizleyelim. Şuraları. Heh. Çok köpük geliyor. Heh. Aynı şekilde buraya da. Evet. Şöyle. Oh, sulu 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 sulu. Şurada da birazcık daha köpüklerimiz var. Onları da.
Bak şimdi ne yapalım?
Ne yapalım vallahi ama bulaşığı yıkattırıyor, ne yapıyorsun diyor.
Ay ben de başım döndü başım.
Ay köpük şu.
Başım döndü Akiş.
Niye?
Kafam döndü gezine gezine.
Şöyle otları vardı. Otları da şuradan temizleyelim. Ellerimizi. Şu bezle bir daha işim var benim. Heh, ne işin var Hakime? Ocak. Ocak, ocak arkadaşlar. Ocağa bakın, yemek döktüm. Yine ben döktüm. <laughs> O yüzden bunu hemen şuradan bir yok edeyim. Şu yemeği bir alayım. Anne.
Efendim.
Bezimiz kara olduğu için bak kara oldu, görüyor musun?
Ya şey şu temizlik bezlerinden yapabilirsin. Bu da var.
İlacın var mı buraya? Ha, var.
Var var. Gidin içeri.
Şöyle.
Yağ çözerler.
Zaten birazdan yemek yapacağız. Şöyle bir sadece lekelerini gidereyim. Bu ıslakmış şöyle. Heh. Şöyle bir. Ha. Lekelerimizi giderelim.
Heh. Şöyle bir tık geri yapayım. Şurayı da alalım. Hı. Şimdi gel. Heh. Şu kenarı da aldık. Tamam. Tamam tamam. Sen ne dersen tamam aşkım. Bitti. Birazcık dinlenmeyi hak etmedik mi? Hak ettik bence. Yeter bence. Evet, dama geldik arkadaşlar. Damda kek yiyoruz, kolamızı falan. Böyle ineğimize bakıyoruz bir yandan burada. Hepimiz toplandık.
İnek kaçarsa hoplayacağım buradan.
Ben neme doldurmamışım ya.
İnek kaçarsa hoplayacağım buradan hemen. Yakalayacağım ineği.
Evet canlarım, bir tanelerim, kankiş dolarım. Karanlıktayız farkındayım ama hemen yeni bir tarifleyiz. En kolay, en pratik, en tatlı, en güzel, en mükemmel bir şey yapacağız şimdi sizle. Hazır mısınız? Evet.
Şuna.
Arkadaşlar ya vallahi billahi ben nerelere giden inek var, süt yok.
Var var süt. Aha aha bak. Bakın göstereceğim bak. Aha da süt. <laughs> Ama pişecek. Pişecek onu diyor hakime. Hemen.
Bundan inşallah birazcık çıkar ya.
Hemen cezveyi buldum. Hemen kaynatacağız.
Anamın yeni, anamın yeni tavasını göstereyim mi size? O zaten kendi kanalında gösterdi de ben de göstereyim.
Evet. Kocişim almış bana.
Bakın.
Öyle mi?
Evet.
Baban mı aldı?
Ee, evet, kumsalın yumurta tavası. Çok güzel değil mi?
Kader diyor, sana bir hediye aldım diyor.
Öyle mi dedi? Yoksa lan sana hediye aldım mı dedi.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Lan hanım.
Al. Al kullan. Al. Al başımın etini yedin al.
Al kullan al.
<laughs>
Aynen. <laughs> Vallahi haklısın hakime.
Anne tencere bırakmamışım bana. Küçük tenceren yok mu?
Bunu pişireceğiz şimdi. Buna koyduk sütü.
Belki denk gelir ya.
Ne bakalım. Heh.
Ekranım niye çok kötü görünüyor anne?
Sütümüzü ışıktan evet.
Işıktan dolayı mı?
Sütümüzü dolaba alıyoruz.
Tava tava şey bana tencere lazım.
Süt bir şey olsun, tamam buluruz onu.
Ya belki bundan çıkacak iki buçuk su bardağı, üçe üç buçuk su bardağı.
Bilmiyorum artık.
E tencere yok mu başka?
Var var dur bir sütü koyam lan.
Işıktan tasarruf ediyoruz. Şuraya bir bakayım ben arkadaşlarım ya. Anamın baktığı ettiği yok bana ya.
Vallahi ben de ne yapacağımı bilmiyorum ha.
Tava yok, tencere yok. Şuna bakayım dökerse.
Ha kayıyor kız hakime bu. Durmuyor kız.
İnşallah çıkar da hiç gerek kalmaz. Bir bakalım bir.
Kayı kayı.
Normal.
Şey, cezve kayıyor durmuyor.
Çıkmayacak.
Çıkmaz o, bildim ben.
Bir. İki bile çıkmadı.
Canlarım, canım kardeşlerimiz. Hakimeye hazır olacak. Hemen süt hazır olacak. Süt var da ocağı yakacaksın, kaynatacaksın değil mi? <laughs>
Tasarruf diyorsun, buzdolabının kapısı açık. Elektrik yakıyor bu.
Ay açık unuttuk kız hakime. Kapağını unuttuk.
Hemen babamın canı istedi bundan, biliyor musun?
Puding mi diyor?
Ha, yapar mısın dedi, yaparız dedim. O yüzden aldı.
Benim bir işim vardı ya.
Şöyle şu bir buçuk su bardağı var.
Unuttum gitti hakime.
Buna yaptım.
Aklım gitti hakime.
Yapacak bir şey yok.
Sütü unutma, taşırma sütü. Ocağı bak yeni sildin.
Tamam.
Süt taştı gelin şaştı olacak yine.
Bir dakika bekleyin. Şöyle arkadaşlar dizmeye başladım ben en alt katını. Daha puding pişmeden ama hazır dursun şöyle en alt katı diye. Şöyle diziyorum.
Hakime bayağı çok yap.
Çok yapamam baba, bir tane e, puding var.
Kaç tane gidiyor la?
Ya,
Çok çok o yeter sen kuzum.
Aha bizim burada da var bak.
yetmez anne.
Aha.
Hani?
Aha bir daha var.
Aa, bir tane daha varmış, o zaman iki katı yaparız. O zaman e, üç, yedi su bardağı süt anne.
Tamam.
<laughs>
Tamam tamam süt çok çok.
Bileydim, bileydim ona geldim de.
Hatta dışarı bir ateş yaksan daha çok pişecek.
Bak babam bile bileydim alaya geleydim diyor sütü, görüyor musun?
Hayır yok yok çikolata şeyden pudingden.
Süt çok, süt çok.
<laughs>
Gerçekten süt çok anacığım.
Tamam.
Hani şey, dışı, bilseydim ben dışarıda ateş yakar hemen kaynatırdım bir tencere.
Valla tatlı. Şşş, hayır tatlı olduktan sonra var ya ben acımam.
Gerçekten.
Evet.
Önemli olan tatlı benim için.
Ha, iyi oldu.
Heh. Şöyle dökeceğiz. Bir, tamam. Valla en kolay ve pratik bir tatlı arkadaşlar.
Aynen.
Biliyorsunuz zaten babaanne tatlısı. Öyle değil mi?
Evet. Bu da böyle.
O zaman süt birazcık kaynasın, bekleyeceğiz. Ama soğuk süt de olur puding. Nasıl olacak bilmiyorum. Neyse. Anne sana da ocak gitti ya. Vallahi kusura bakma ha.
İşte bunu bana haber etseydin ben dışarıda bir tencere büngül büngül kaynatırdım kara tenceremde.
Ekstra. Heh. İşte kusura bakma, sana da şey oldu, tüp azalıyor. Yani ne yapacağız bilmiyorum ama.
Ya.
Olsun be kadek, sağlık olsun, ne yapalım, tüp gitsin yeter ki.
Tüpçüler de markalarını verip gidiyorlar. <laughs> Bitti mi çağır kader teyze diyorlar. <laughs>
Öyle diyeceklerine bir bu bir tane hediyemiz demiyorlar değil mi?
Aynen ya. Ben de teyzem tamam diyor. Aldım galiba yapıştırdım buzdolabına. <laughs> Hemen hemen beş ay kesin gidiyor.
O süt kaynayası ya.
Belki altı ay gidiyor. Tasarruflu yaptım mı?
Süt kaynasın arkadaşlar.
Az kaldı. Az şimdi kaynayacak.
Ondan sonra görüşürüz. Parmağım kaldı tripodda. Parmağım. Ah, çıktı. Tamamdır. Görüşürüz biraz. Anam da çok utanıyor. Yapıyor bana. Doğal bir kanalım ben anneciğim. Doğal bir kanal. Neysem oyum.
Tabii.
Kocaman bir tencerede yapıyoruz arkadaşlar. Başka tencere bulamadığım için yedi su bardağı e, sütümüzü ayarladık. Burada bir paket kakaolu, bir paket de çikolatalı içine ilave ediyorum arkadaşlarım. Şöyle. Heh.
Evet. Şunları ben direkt bir çöpe atayım da. Heh. Tamamdır. Çöp de dolmuş zaten, atılacak. <laughs> Annemin her şeyi söylüyorum. Kalk kız at der hakikaten millet de bana şimdi. Atarım vallahi. Atarım, sıkıntı yok. Şöyle sizi şuraya koydum.
Yakıyorum. Yakıvereyim ben, kaldırsan orada.
Tencerem. Evet, yakıverirsen sana zahmet. Vallahi çok büyük bir makbule olur.
Memnun olursun değil mi? Ha.
Memnune ve sevap olur sana.
Aynen açayım.
Öbür dünyada iyi olur. Heh, sağ olasın. Allah razı olsun.
Şimdi ben şunu gösterebilir miyim?
Göster canışkom, göster. Ee, lahana salatası. Değil mi?
Soğan ve pırasa var içinde. Pırasa yaprağı bir de.
Şöyle göster de görsün anne. Heh, burası.
Hı.
Sen nereye gösterdin ga? Sen böyle.
Böyle çektim biraz.
Heh, şöyle duracak.
Aa, görmüyor musun? Niye net görükmüyor yine ya?
Bilmiyorum, karanlık ya, ışık da yok.
Ay, karanlık ev, karanlık.
Anamın meşhur çırpıcısıyla çırpıyoruz arkadaşlar güzelce ne. Ama rüzgar çıktı.
Hmm, buranın havası hiç belli olmaz.
Vallahi sabah fıstık gibiydi hava biliyorsunuz.
Nazar değdi buralara.
Şimdi böyle.
Evet yani.
Ah ne yapalım, Barış'ım oralarda üşüyor. Ben de üşürüm, ne yapayım yani.
Ee?
Ah kocişim, mutlu olduğuma bakma.
Aynen tosun.
Hiç mutlu değilim halbuki. Mutluymuşum gibi görünüyorum gerçekten kocişim.
Mutlusun, mutlusun, mutlusun. Ne yapalım anne? Ekmek daha var.
Çok zor sensizlik, çok. Yemeden içmeden açtan kesildim. Uyuyamıyorum geceleri gündüzleri artık. Pudingimi karıştırıyoruz böyle işte. Pudingin en önemli noktası böyle muhabbet ederek karıştırmak. O zaman güzel oluyor.
Evet. Bunu kullanabilirsin.
Tamamdır.
Şeyse.
Oo, bayağı ağaçlar yatıyor anne. Durun size de göstereyim. Bakın ağaç, şu ağaçları görebiliyor musunuz mu? Gördünüz mü? Birazcık hafiften görünüyor.
Bak şu makasımın burası çıktı ya. Bu nasıl olacak?
Bu ne makası? Getirip göster bakalım bir ne mak.
Yapışır mı ki? Bu aslında bu ay bulaşıklarda mı görüyor Hakime?
Karşıya şuraya göster. Ha şuradayım. Ha tamam. Görüyor. Ha tamam.
Eyvah.
<laughs>
Eyvah, ortalık berbat yine, tezgah dolu. Eyvah.
Bak anne bir dünya yorum gelmiş. Öyle deyip durma demiş. Sen köy yerindesin. İnekten, maldan, meşattan olur normal, hepimizin evinde var demiş.
Vallahi ay ay. Bu makası ben mutfak makası bu. Mutfakta kullanılan bir makas.
Yemekten sonra yıkarız.
Ama çıktı burası.
E çıkıversin anne, ne olacak?
Yapışması lazım. Ne yapalım?
Aman.
Koydum da.
Sağlıktan önemli mi ga?
Öyle öyle doğru diyor.
<laughs> Bir de arkasına dönüp bakıyor. <laughs>
<laughs> Kim kız?
Niye bakıyorsun?
Bana mı diyorsun?
Sen? Sen?
Baktın mı?
Baktın, herkes şahit şu an seni çekiyor.
<laughs> Ay hakime.
Kekimi göster bakalım ne kadar kalmış. Bir dil, bir dilim kalmış kekimden.
Keki bitirdik artık. Bir dilim kaldı kekte.
Şuraya koyayım da. Hadi Hakime ben kaçar gari.
Vaa gitti. Ben de kocaman bir tencereyi arkadaşlar puding yapmaya çalışıyorum. Karıştırmaya çalışıyorum gördüğünüz gibi. Vallahi ne yapalım işte böyle uğraşıp gidiyoruz. Devam. Böyle yapın arada. O zaman güzel olur. Daha tatlı olur. Neyse saçmaladım yine ya. Of. Neyse. Görüşürüz arkadaşlarım birazdan. Evet arkadaşlar, iyice karanlık çöktüğü için ışığımız çok kötüleşti. O yüzden sadece bir katını göstereyim dedim. Şu an üçüncü katındayız. Ben şu şekilde üstüne direkt döküyorum gördüğünüz gibi. Şöyle iki hatta üç kepçe döküyorum şöyle. Daha sonra şu spatula yardımıyla her yerine gelecek şekilde dağıtıyorum. Daha düz ve daha güzel oluyor. Evet. Yani kepçeyle dağıtmak olmuyor zaten. Böyle bununla dağıtıyorum. Şöyle. Evet. Güzel oldu. Şöyle kenarları da getirtelim. Hı. Şimdi son katı da yapıp en üstünde bu şekilde kapladıktan sonra tamamdır. O zaman son halinde görüşürüz. Kekimin son hali arkadaşlar. E, son katı aslında bir kat daha geçerdim ama bol çikolatalı olsun istedim üstünü. O yüzden bir kat daha yapmadım. Dört kat falan yapmış oldum. Bu şekilde kekim de hazır.
Ellerine sağlık. Bebeğim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun Kader Hanım.
Fıstıkım. Ellerine sağlık anneciğim.
Ah, şimdi yemek yiyeceğiz daha.
Evet evet hemen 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 sofrayı koymam lazım.